Evet sayın velilerimiz, bugün sizlere bilgi vermek istediğim konu e, özel eğitim öğrencilerimizin uzaktan eğitim e, çalışmalarında bu çalışmalara nasıl ulaşacağıyla ilgilidir. E, öncelikli olarak e, şunu söylemek istiyorum. Bakanlığımız tarafından özel eğitim öğrencileriyle ilgili olarak da çalışmalar yapılmaya başlandı. Bu e, videoda sizlere ben bu platformlara nasıl ulaşacaksınız bunu açıklamaya çalışacağım. Biliyorsunuz diğer öğrencilerimizin ulaştığı E B A T V kanallarımız vardı. Bu E B A T V kanallarından ilkokul ve ortaokul kanalları artık özel eğitim öğrencileri için de günün saat ikiye denk gelen vaktinde sizlere özel eğitim konusunda etkinlikler yaptırmaya çalışacak. Sizler de çocuklarınızla bu etkinlikleri izleyebilirsiniz. E, gereken katkıyı çocuklarınıza sağlayabilirsiniz. Bu kanalları eğer televizyonunuzda yoksa buna nasıl ulaşabileceğinizi E B A nokta gov nokta t r yazdığınız zaman kanal frekans bilgilerinden görebilirsiniz zaten. Burada hem e, dijital platformların hangi kanalından ulaşacağınız, e, uydu cihazıyla eğer E B A T V izleyecekseniz frekanslarına e, bu şekilde ulaşarak televizyonunuzdan bulduğunuz zaman faydalanmaya başlayabilirsiniz. Onun haricinde e, ders programlarına yine E B A nokta gov nokta t r'den ulaşacaksınız. Günün saat ikiye gelen kısmına da olduğunu söylemiştim sizlere. Mesela burada bir örnek var. Saat ikide bilişsel becerilerde kavram öğretimi uygulamaları gibi çocuğumuzla o saatte buradan izleme yapabiliyoruz. Onun haricinde ise ulaşabileceğimiz e, diğer noktalar neler? E, bu çalışmalarımıza size Milli Eğitim Bakanlığımızın Özel Eğitim Rehberlik Genel Müdürlüğü'nün sayfasından e, ulaşmanızı tavsiye ediyorum. Google'da O R G M yazdığımız zaman e, Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sayfası açılıyor. Bu sayfaya e, girdiğimizde sayfanın e, içeriğinden tüm bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Gün olarak takip edebileceğiniz aktivitelere e, ulaşabileceğiniz bir kanal daha var. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açılan M E B Özel Eğitim isimli sosyal medya platformlarından da ulaşabileceksiniz. E, bu sosyal medya platformlarında e, sizler için günlük program akışı ve her gün için bir e, etkinlik çalışması eklenmekte. Bu etkinlik çalışmasını da çocuğunuzla birlikte ayrıca ders haricinde yapabileceğiniz çalışmalar olacak. Öyleyse tekrar hatırlatayım. Öncelikle saat ikide E B A İlkokul ve Ortaokul kanallarından erişebiliyoruz. Daha sonra e, M E B Özel Eğitim sosyal medya platformlarından takip edebiliyoruz. Yine e, E B A nokta gov nokta t r'ye girme şansı olan veliler, öğrenciler internet üzerinden E B A nokta gov nokta t r'ye girerek buradan takip edebiliyorlar. Ee, buraya girdiğiniz zaman karşılaştığımız e, etkinlikler hakkında size daha sonra ayrı bir e, videoyla bilgi vermeye çalışacağım. Yine buraya girdiğimizde e, gördüğümüz e, içeriklerden e, günlük olarak faydalanabileceğimiz bazı e, üniteler ve dersler var. Mesela bir Nisan Çarşamba az çok kavramı, benzer farklı kavramı, büyük küçük kavramı, kelime treni kavramı. Çocuğunuzla bu e, konuları e, ilgili linke tıkladığınızda açıldığında e, birlikte çalışabilme imkanınız olacak. E, yine ayrıca bu e, özel çocuklarımıza eğlenceli etkinlikler, kısaca e, ÖÇET isimli e, günlük etkinliklerden de kendiniz e, çocuğunuzla birlikte o planlanan on adet etkinlik var. Bu etkinliklerden birisini çocuğunuzla birlikte yapabileceksiniz. Bu konuyla ilgili olarak sizlere e, yeni çekeceğim videoda daha ayrıntılı olarak bilgi vermeye çalışacağım. Hem bu O Ç E T etkinliklerinin içeriği hem de e, ulaşabileceğimiz bu günlük etkinliklerin neler olduğuyla ilgili olarak sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. E, teşekkür ederim. E, iyi günler diliyorum.